Merhaba arkadaşlar, ben Karikatürist Elif. Bugün size mobbingin ne olduğunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Neden patates? Senin burnun neden büyük, neden kokluyor? Mobbing iş için yapılan davranışa denir. En çok da psikolojik ve sağlık sorunlarında. Kısacası bunlar mide bulantısı, baş ağrısı, korku, kaygı. Bazısı bunu bilmemekte, yanlışını savunmakta. Nerelerde kullanılır? Para anlaşmasında, toplantıda, arkadaş ortamında, çekimin içinde. Kim yer verme sebebim çoğunluk bunun kurgu olduğunu düşünüp geçiştirebiliyor, ayırt edilemiyor. Ayırt ettirilmesi çok zor. Olmadan öncesinde bunu iyi gözlemlemek gerekir. Buradan da her çekilen yine kurgu olmadığında ibarette de bulunalım. Böyle durumda ne yapılmalı? Karşısındakini incitmeden sakince aralarındaki meseleyi halletmek. Eğer ki devam ediyor ise oradan uzaklaşıp patronu şikayette bulunmak. Mobbing olduğunu nereden anlarız? Eğer size düşmanca davranıyorsa, alaycı küçümseyici yaklaşıyorsa, herkesin içinde bağırıyorsa, paranızı geri vermiyorsa o mobbingtir. Cezası var mı? Tabii ki de yapılan en ufak tekrarlama durumunda ceza alabilir. Ya patron ve müdür aynı hareketi uygularsa o zaman da kanuni yollara başvurulur. Bugünlük de anlatacaktım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.